Beş kişilik bir aileydiler. Adam, eşi, kayınvalidesi ve iki çocuğuyla beraber yaşıyordu. Kız çocukları altı yaşında, erkek çocukları ise sekiz yaşındaydı. Bu aile başkentten uzak bir yerde yaşıyordu. Bir gün kadın hastalandı ve hastaneye gitti. Birkaç tahlilden sonra kadının tehlikeli bir hastalığı olduğu anlaşıldı. Doktor kadının eşine, eşinizin acilen ameliyat olması gerekiyor, dedi. Adam eşiyle beraber eve dönerken ameliyat için hiç parasının olmadığını düşündüğünden çok üzgündü. Sonra şehirdeki arkadaşlarını hatırladı. Eşinin ameliyatı için gidip onlardan borç isteyebilirdi. Hastalığını duyan komşu kadınlar kadının yanına ziyarete geldiler. Çıkarken hepsi iyileşmesi için dualar ettiler. Allah sana şifa ve afiyet versin diyorlardı. Çocuklar kadınların anneleri için ettikleri duaları ve bu dualarda Allah'ın ismini zikrettiklerini duymuşlardı. Sonra anneannelerine Allah'ın kim olduğunu ve nerede olduğunu sordular. Ona dua edersek bizi duyup annemizi iyileştirir mi diye eklediler. Anneanneleri torunlarının bu sorularına şaşırarak Allah bizi yaratan ve kuşatandır. O dualarımızı işitir ve isteklerimizi yerine getirir. Özellikle sizin gibi küçük çocukların dualarını asla boş çevirmez. Çünkü sizi çok seviyor dedi. Çocuklar anneannelerinin söylediklerine kulak vermişlerdi. Sabah olunca okula gittiler. Okul çıkışında da bir satıcıya gidip ondan mektup göndermek için bir zarf satın aldılar. Eve gidince de çocuk mektup yazmaya başladı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım bizim yanımızda ol ve annemize yardım et, ona şifa ver. Babamız gecikti, hala gelmedi şehirden. Annemizin hastalığı daha da arttı. Anneannemiz senin çok merhametli ve şefkatli olduğunu, bizim gibi küçük çocukları çok sevdiğini ve duaları kabul ettiğini söyledi bize. Allah'ım ümidimizi boşa çıkarma. Caddenin başında annemizi götürecek ambulansı bekleyeceğiz yazdı. Mektubun sonuna ise bu mektup falanca ve falanca kişiden Allah'adır diye kendi ismi ve kardeşinin ismini yazarak mektubu zarfa koydu. Zarfın dışına adres yazmadı. Sonra caddenin sonundaki posta kutusuna giderek mektubu oraya koydu. Postacı gelip mektubu posta kutusundan alarak postaneye götürdü. Mektuplar dağıtıma gittiğinde üzerinde adres yazmayan bu zarfı gören çalışan şaşırdı. Mektubu açtıklarında içinde gül yaprakları olduğunu gördüler. Okuduklarında ise ağlamaya başladılar. Bu ağlamaları ve mektubu birbirlerine yaymaları sonucu postanenin müdürü durumu merak ederek geldi ve mektubu o da okuyarak ağladı. Bu çocukların masumiyetlerine, güzel ahlaklarına, Allah'a olan hüsnü zan ve yakınlıklarına çok şaşırmıştı. Sonra bütün işçilerden bu çocukların anneleri için bağış topladı. Müdür çocukların adresini bularak oraya ambulans gönderdi. Çocuklar sağanak yağmurun altında caddenin başında Allah'tan gelecek olan arabayı bekliyorlardı. Ambulans geldiğinde çocuklar onu gördüler ve sevinç çığlıkları atarak etrafında dans etmeye başladılar. Sevgi ve sevinçle Allah geldi, teşekkürler Allah'ım diyorlardı.
Müdür ve şoför Allah geldi diyerek çocuklara bakarak ağlamaya başladılar. Sonra ambulans eve yönelerek hasta annelerini aldı ve hastaneye götürdü. Kadının ameliyatı çok başarılı geçmişti. Çocuklar hala geri gelmeyen babalarını merak edip anneannelerine sorduklarında anneanneleri babanız Allah'ı unutarak arkadaşlarına sığındı. Bu yüzden de geç kaldı. Sizse Allah'a yöneldiniz. Allah size çok yakın olduğundan hemen duanızı kabul etti. Allahu Teala şöyle der. Peki darda kalan kendisine yalvardığı zaman imdadına yetişen, sıkıntısını gideren ve sizi yeryüzünün yöneticileri yapan kim? Allah'tan başka bir tanrı var mı? Ne kadar da kıt düşünüyorsunuz?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.